Bade içmiş ateşin bağrından, gamzeli bir akşam vakti iç çekişleri, lebinde Herat ve Belh gizli, diz çökmüş parmak uçlarına melanet, ne şebi yelda, ne ruzu şeb. Uzlet bakışlarında kördüğüm, gördüğüm nefesinde sıyrılmış dingillik, arşa lisan olur baksa gökyüzüne, gönül hanemin en son makamı, gözlerin çiğ damlasından damıtılmış buğu. Katre-i ahenk o göze, o kaş, fani cüsseme birer ok birer tokat, ansızın yağmura yakalanmak, ya sırılsıklam yahut çakılıp kalmak gibi aşk, tevafuk, seli sepken sağanak. Efkar ahvalime kırk kurşun dökümü, iki kelam arası gözden kaçmış, taze çiçeklerden mevsim büketi, varlığı düşten güzel lisyantuz ya da nergis, dağılmış bir karanfile saçları, bukle bukle. Tur dağından yükselen nur, iki perçeminin arasında nefes, onda yolculuk bidayet ve nihayet, kutsanmış son peri, sonrası talimi esma, Miraç'tan gelen mucize, işte cennet.